Arabanda telefonunu hızlı şarj etmek isteyenler için 67 watt gücüne sahip olan güçlü bir şarj aleti getirdim, bilgin olsun. Görmüş olduğun gibi evde kullandığın adaptör gibidir, büyüktür. Şurada kabloları istemiş olduğun gibi çekebiliyorsun ve kablo kalabalığından kurtulabiliyorsun. Type-C ve Lightning özelliğine sahiptir. Şöyle yaptığın zaman da kablolar görmüş olduğun gibi içeri girmektedir. Ayrıyetten USB ile farklı bir cihazını, akıllı saatini, telefonunu falan şarj edebilirsin ve burada Type-C çıkışı da vardır. Type-C kablosu da kullanabilirsin. Cihaz hızlı şarj özelliği desteklemektedir. Şöyle kabloyu çekiyorsun. Görmüş olduğun gibi telefonda hızlı şarj ibaresi çıkmaktadır. Rahat bir şekilde telefonunu şarj edebilirsin. Ve güzel yanı da şudur. Şuraya bastığın zaman arabanda güzel bir görsel şov oluyor. Görmüş olduğun gibi Mercedes yıldız ışıkları gibi kırmızı noktalar, yıldızlar oluyor. Çok güzel bir güzel cihazdır. Hem arabanın dekorunu değiştirirsin hem de telefonunu hızlı bir şekilde şarj edebilirsin. Fiyatı almak isteyenler varsa kampanyadadır. 600 TL'dir. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Gelip ürünleri dükkandan alabilirsiniz. İsterseniz WhatsApp üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir cihazdır. Kablo kalabalığından kurtuluyorsunuz. Bilginiz olsun.